He, söyle.
Mi mi yapamıştan. La la la.
Dinliyoruz anneciğim seni.
Yaptım ya.
Başka?
Başka bir şey.
Ali Baba'nın çiftliğinde başka neler var bir söyle.
Ay dedem yaptım dedem.
Deden yapma, Ali Baba çiftliği yap hadi.
Ama dede de dede çiftliği de çok güzel ya.
Söyler misin anneciğim?
Dede çok güzel yalnız.
Hadi seni dinliyorum anneciğim.
Yani bir dede bir ben o bir çiftliği varmış. Orada milyoner varmış.
Güney. Bir de bıcı bıcı şarkımızı söyler misin?
Ama yok. Ay.
Hadi bıcı bıcı şarkımız neydi bir söyle.
Ama onu çektik zaten.
Onu çekmedik.
Tamam.
Hadi bir söyle bana bak. Bak.
Yeni bir bana yaptım da demiş oldum. Yeni bir bana yaptım da temiz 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 oldum.
Başka?
Yeni bir bana yaptım.
Başka hangi şarkılarım var?
Da temiz oldum. Başka bir şey yok. Sadece iki var. İki tane var.
Kamuya açık yerlerde.